Selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bu benim ilk videom. İnşallah beğenirsiniz. Ee, Malezya'da benim bir arkadaşım var. Bu Japonya'dan parça getirtiyor. Bayağı Malezya'nın en popüler e, hurdacısı diyelim. Ee, şimdi onun evinde G T R'ın bir direksiyonu var. Bayağı limited edition dedikleri. Yani yüz tane falan üretilmiş olan bir direksiyon. Onu almaya gidiyorum. Ee, onun kendine ait bir arabası var. Integra, çok sevdim o arabayı da. Type R. Şöyle göstereyim. Honda Type R Integra. Şimdi onun evine doğru gidiyoruz. Onun kendine ait R otuz dördü de var G T R. İki senedir uğraşıyorum sat bana sat bana ama satmıyor. Malezya'da en çok sevdiğim G T R bu arada. Onun videosunu da gittiğimde çekeceğim. Şimdi direksiyon almaya gidiyoruz. Benim istediğim araba buydu. Bunu bana satmıyor. Midnight Purple G T R. Şöyle bir araba. Hani üstünü açamıyoruz da. Şöyle göstereyim dedim. Bayağı güzel. Çok da hoşuma gidiyor bu araba. Bu da direksiyon. Direksiyonu şimdi aldım. Şöyle. Bu da özel bir direksiyon. Bayağı güzel. Bunu alacağım ama bu arkadaşlar. He will, he will sell me, right? <laughs> Yeah.
You need I can sell. I need you need I can.
Direksiyonumuzu aldık. Şimdi arkadaşın dükkanına gidiyoruz. Orada birkaç video çekeceğim sizin için. Ee, inşallah beğenirsiniz diyelim. İşte arkadaşın dükkanına geldik. Böyle S T I var. Impreza. Kesik. Audi var T T R S. Golf G T I. Şuralarda motorlar falan. Bayağı popüler ya. Bu Evo da onun. Bu araba da çok güzel bu arada. Ve esas görmeniz gereken yer. Esas görmesi gereken yerlerden birisi burası. Şu arabalara bakın ya.
Şurada bir Evo'muz var. Bir Evo burada. Şu arka tarafta M var. Sürekli Japonya'dan getirtiyor ya bu arabaları. Golf G T I, Subaru Impreza. Şurada bir R otuz dört var. O bayağı üstte. O da G T R. Yani Türkiye'de olsa bu arabalar böyle mi tutarlar? Evo'ya bak ya. Şu üst taraftaki Type R'ın yanındaki R otuz dört G T R. Burada S iki bin var. Ortadan kesik. Evo üç var. Evo on var. Golf G T I. Yani şu arabalar kesilecek arabalar mı ya? Yani hurdacıya geldikçe üzülen bir insanım ya. Türkiye'de olsa bu arabalar, yani şu an piyasada bu arabaları kullanırdım. İşte kiminin hayali, kiminin de böyle hurdası. Üzülmemek elde değil. Yani bir insan evladı S iki bini neden keser? Değil mi? Şurada Type R var. Honda.
Burada R otuz beşin motoru var. Komple. Bu güzellik burada yatıyor işte. B M W'nin motorları. Burada bir R B vardı benim de. Ona bakıyorum açıkçası. Bir R B motorum vardı benim burada. R B yirmi altı da onlar herhalde saklamış gene. Ha bir de M üç vardı. Onu göstereyim. Şu aradaydı. M üç burada. Onu da kesip atmışlar. Yani bu da şu arada M üç. Şu arada M beş var. Yani böyle bir şey olamaz ya. Direksiyonu aldık. Bize şöyle bir şey ikram ettiler. Meyve suyu. Ribena. Burada arkadaşın dükkanı işte komple ona ait. Şu arada koltuklar var. R otuz beşin koltuğu vardı. Yani onu da özel getirtmiş. O evdeydi, onu çekemedim. Yani insanın buradan çıkası gelmiyor ya. Ben hafta sonları geliyorum genelde. Hafta sonları sadece hurdacılarda geziyorum. Burada Recaro koltuklar var. M parçaları, farlar, stoplar, aynalar. Şu S T I'nin olması lazım, evet. Şu koltuk. Impreza'nın. Burada var bayağı. Bayağı Recaro koltuk var. Stok yapmış ya. Bak, Type R'ın koltuğu.
Evet, güzel yorumlarınızı bekliyorum bu arada. Nasıl yorum yapacaksınız gerçekten <laughs> merak ediyorum. Hani tahmin edebiliyorum ama içinizden geçen güzel küfürleri. Ama işte burası böyle ya. Maalesef böyle. Ben de geldikçe bir şeyler alıyorum. Burada da bir arkadaş gelmiş arabasına. Bu da güzel bir Evo. Bayağı parça alıyordu. R X yedi. Ortadan ikiye kesilmiş. F D üç S. Yani parça ihtiyacı olanlar bu arada ulaşabilirler. İstedikleri parçayı da verebilirim. Yani gönderebilirim siz nasıl alırsanız. Ama Türkiye'de gümrük, e, kanunları biraz sıkı olduğu için onları araştırmanızı da öneririm. İkinci el parça giriyor mu girmiyor mu bilmiyorum. E, araştırırsanız ona göre istediğiniz parçaya gönderirim.